Merhaba sevgili insanlar. Türkiye'de olanı biteni endişeyle ve umutla. İlginç değil mi? Bir tarafta endişe var, bir tarafta umut var. İzliyorum. Bütün Türkler izliyor. Bu konuda Kanada'da çeşitli gösteriler de yapıldı. Bu konuya değinmeden geçmek istemedim açıkçası. Çünkü bu ülkemizin geleceğiyle ilgili bir konu. Mevcut durumun daha iyiye gitmesi, düzelmesi için ve gerçek bir demokrasiye kavuşmak için Türkiye'de bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ancak bu konuda zaten herkesin bildiği malumun ilanı derler biliyorsunuz. Hepimizin aşağı yukarı aynı görüşte olduğunu düşündüğüm konulara ayrıntılı olarak girmeyeceğim. Türkiye'nin geleceğini belirleyecek olan bu konuyu halk, daha doğrusu gençlik belirleyecek. Biz bin dokuz yüz seksen öncesini görmüş olan bir gençliğiz. Oradaki yaşananları, ondan sonra yaşananları, askeri darbeyi, darbe öncesini, darbe sonrasını hepsini bütün acılarıyla, zorluklarıyla yaşadık. Gençlik geleceğini belirlemeye çalışıyor. Bakalım nasıl olacak, ne olacak? Dediğim gibi bir taraftan endişe, bir taraftan umutla bekliyorum. Bu konuşmanın, yani bu girişi yapmak zorundaydım çünkü tarihe karşı tarafımı göstermem lazım. Tarihin de çok umurunda ya. Her neyse biz şimdi Kanada'ya dönelim isterseniz. Kanada'da erken seçim yapılacak. Ani seçim şeklinde de söylenebilir. Buradaki seçim kararını yeni atanan başbakan yaptı. Biliyorsunuz bu konuda yaptığım bir videoda bunun saçmalığını da anlatmıştım size. Yani mesela şu andaki başbakan hiç kimsenin oyunu almadan başbakanlık yapıyor. Trudeau istifa etti. Liberal Parti yeni başkanını seçsin dedi. Geçmişi, resümesi, C V'si son derece parlak olan Mark Carney çok büyük farkla birinci gelerek parti lideri oldu. Parti lideri olunca otomatik başbakan oldu. Şimdi bunun hiçbir demokratik tarafı yok bence. Liberal Parti'nin kendi seçtiği başkanının ülkeye başbakan olmasının bence demokratik bir tarafı yok. Seçimlere kadar eğer çoğunluk partisi olsaydı ve seçimlerde iki sene sonra olsaydı böyle devam edebilecekti. Ama seçimler Kasım ayında olduğu için meclisten de güven oyu alamayıp erken seçime gitmek zorunda kalacağını bildiği için Mark Carney genel valiye gidip erken seçim kararı almasını sağladı. Şimdi bu da ayrı bir konu. Meclis kararını almıyor, parti karar alıyor ya da parti adına başkan karar alıyor. Hiç oylamaya girmemiş bir kişi, halkın oyunu almamış bir kişi, hatta Liberal Parti'nin başına geçeceğini de kimsenin bilmediği bir kişi önce başbakan oluyor. Başbakan olduktan sonra Kanada'yı temsilen Fransa'yı, İngiltere'yi ziyaret ediyor. Hepsi yasal ama yasallık başka bir olay. Meşruiyeti tartışılabilecek bir konu. kırk sene önce bir kere daha olmuş. Sonuçta en doğru kararı verdi ve hemen seçim istedi. En kısa zamanda. En kısa zamanda seçimde benim doğum günümde yirmi sekiz Nisan günü seçim yapılacak. Orada genel valinin durumu şimdi enteresan bir şekilde tabii kulağa böyle tırmalıyor. Gidiyor genel valiye diyor ki erken seçim için karar alın diyor. O da karar alıyor. Niye? Çünkü kralın temsilcisi. Yani vali bir tür atanmış cumhurbaşkanı gibi de düşünebilirsiniz. Az önce söylediğim bütün demokratik saçmalıklara rağmen burada bir demokratik durum var. Şöyle ki genel valinin böyle bir teklife hayır demesi mümkün değil. Belki yasal olarak, teknik olarak mümkün olabilir. Ancak daha önce de hep vurguluyorum bunları. Mesela genel vali bunu kabul etmiyorum dese büyük olasılıkla Kanada kralla bağlantılarını, İngiltere ile bağlantılarını gözden geçirecektir. Dolayısıyla genel vali hem böyle çok güçlü gözüküyor ancak hiçbir şekilde parlamentonun, siyasi iktidarın hiçbir kararına karşı gelemiyor. Yani böyle enteresan bir şey. Aynı şeyler gibi biliyorsunuz. Bazı kocalar son sözü hep onlar söyler. Diyor mu? Demiş ya adam. Evlilikte son sözü ben söylerim demiş. Hep de ben söyledim bugüne kadar. Haklısın karıcığım. Peki öyle olsun karıcığım derim demiş. Dolayısıyla burada genel valinin durumu o bizim kılıbık erkeğe benziyor. Ne denirse densin evet dediği için, atanarak geldiği için onun da hiçbir gücü yok. Artı bu atamalarla da oradan oraya Kanada'nın içinden mesela yerlilerinden atanıyor, göçmenlerden atanıyor böyle. Onlar da bir kendilerince bir denge oluşturuyorlar. Geçici süreyle buraya genel vali atanıyor aslında. Geçici süreyle olmayabilir. Ancak o da ciddi sıkıntılara neden olacaktır. Dolayısıyla Kanada'nın demokrasisi, tam demokrasisi var diyoruz. Gelen tabii pek çok yorumda ne, ne demokrasisi var, ne bağımsızlığı var. İngiltere'nin emrinde, İngiltere'nin parçası şeklinde yaklaşılıyor. İngiltere'nin değil, daha çok Birleşik Krallığın sembolik denetiminde. Bunu anlatmak çok zor. Mesela başbakan seçilen Mark Carney and içerken işte krala, kralın çocuklarına filan karşı çıkmayacağına yemin etti. Yani yemin ederken onları da söyledi. Vatandaşlık yemininde de var bu. Burada doğanlar için böyle bir şey söz konusu değil. Krala bir bağlılığı falan söz konusu değil sözde. Yani bu konu enteresan bir konu özetle. Ama dediğim gibi cumhuriyet olmayan bir meşrutiyet yönetim var. Ancak mutlak demokrasi var ya da ileri demokrasi var. Birçok cumhuriyette cumhuriyet var ama demokrasi yok ya da çok zayıf bir demokrasi, göstermelik demokrasi var. Biz konumuza dönelim şimdi seçimler için. Başbakan gitti genel validen. Dedi ki yirmi sekiz Nisan günü seçim yap. Genel seçimler için ilan et dedi. Ve bu şekilde de kesinleşti.
Peki niçin bunu istedi? Şimdi burada iki tane konu var. Birincisi, en kötü olasılıkla Ekim ayında gidilecekti. Başbakan Ekim'e kadar görevin başında kalamayabilecekti. Niye? Çünkü parlamentodan bütçe geçmeyecekti. Devrilmiş olacaktı. Belki parlamento böyle bir karar alacaktı. Birinci neden bu. İkincisi, Kanada tarihinde görülmemiş günler yaşıyoruz. Videolar zaten onun üzerine kurulu oluyor. Trump'ın bir yandan ticari savaşlar açması, gümrük vergileri üzerinden Kanada'yla diğer ülkelerle olduğu gibi aslında uğraşması, Kanada'nın ciddi şekilde ekonomik problemleri karşılamak üzere olduğu, yüzleşmek üzere olduğunu görüyoruz. Birinci neden bu. İkinci neden kendisinin durumu. Yani hem demokratik yolla gelmemiş bir başbakan olduğu için seçime gidip bunu resmi hale getirmek istiyor, meşru hale getirmek istiyor. Yasal ama meşruiyeti tartışılan bir konu. Bir taraftan da çok ciddi bir sorun var. Trump bir yandan ekonomik savaş istiyor, bir yandan da Kanada'nın egemenliğini saymıyor. Yani resmen saymıyorum demiyor. Ancak diyor ekonomik güçle ben Kanada'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne katacağım diyor. elli birinci eyaletim yapacağım diyor. Şimdi bunun ne kadar ağır bir şey olduğunu şöyle düşünün. O zaman empati yaparak daha iyi olur. Rusya'nın Türkiye'yi kendi federasyonu içinde bir federe devlet olarak dahil etmek istediğini söylediğini düşünün. Ve bunu da askeri güçle yapmayacağını, ancak ekonomi gücüyle, diğer yaptırımlarla yapacağını söylediğini bir an için düşünün. Nasıl bir duygu içine girebilirsiniz? Yani Rusya olmasın da Avrupa olsun, Avrupa Birliği olsun, ya da Amerika olsun. Desin ki ben Türkiye'yi benim eyaletim olacak. Dolayısıyla Kanada bunu zaten kabul etmeyeceğini bütün partileriyle, bütün eyaletleriyle, halkın tepkisiyle gösteriyor. Böyle bir olağanüstü durumda da seçime gitmek bence seçimi aslında dört beş ay öne çekmek son derece akıllıca doğru bir şey, uygulama olacak. Seçimlerle ilgili biraz daha detaylı bilgi vereyim. Ondan sonra gelişmeleri peyderpey gelişmeler oldukça anlatırım. Genelde seçimlere beş büyük parti katılabiliyor. Daha doğrusu meclise beş büyük parti girebiliyor. Bu beş büyük partinin aslında beşi de büyük değil ama Liberal Parti ile Konservatif Parti, yani Muhafazakar Parti. Bunlar biri orta sağ, biri orta sol olarak giriyorlar. Yeni Demokrasi Partisi biraz daha liberallerin solunda yer alıyor. Burada ayrılıkçı bir Quebec Partisi var. Parti Québécois. Enteresan değil mi? Yani onlar meclise girip Quebec'in haklarını korumayı hedefliyorlar. Bir de Yeşiller Partisi var. Bir ya da iki milletvekili sokabiliyor. Bundan üç dört ay önce Muhafazakar Parti, yani ana muhalefet partisi yirmi ya yirmi puan kadar liberallerin önündeydi. Ve o yüzden de Trudeau için, Liberal Parti için de çeşitli baskılar yapıldı. Dendi ki seninle bu iş olmayacak, seçime gidince hezimete uğrayacağız, ayrıl. Ve o da gerek başbakan yardımcısının istifa etmesi, gerekse parti içinden ileri gelenlerin konuşmasıyla hiç seçim kaybetmeden gelecek seçimi kaybedeceği varsayımıyla yapılan baskılar yüzünden istemeye istemeye aslında istifa edeceğini söyledi. Dedi ki siz yeni bir lider seçin, ben istifa edeceğim. Sonra da şaka yaptım, şaka yaptım, etmiyorum filan da demedi. İşte dış mihraklar bu kadar önemli bir günde Amerika'nın ülkemizin egemenliğine müdahale ettiği bir dönemde hiç seçim kaybetmemiş olan ben bu mevkiyi şimdi bırakamam filan, hiç öyle şeylere girmedi. Dedi ki ben olmasam da olur. Bu ülkeden birileri benim yerimi doldurabilir dedi. Kimsenin yeri doldurulamaz değildir zaten. Öyle olunca istifa edeceğini söyledi. Liberal Parti bu şekilde liderini değiştirdi. Ancak Trump'ın atakları sırasında Trudeau'nun politikaları beğenildi. Biraz onun etkisi. Biraz da yeni seçilmiş olan Liberal Parti Başkanı Mark Carney'nin, şimdiki yeni başbakanın güçlü C V'si ve seçilir seçilmez yaptığı konuşmalar, Amerika'ya karşı tutumu, muhafazakarlara karşı yani muhalefete karşı tutumu, ekonomiyle ilgili yaklaşımları bana göre göz doldurdu. Zaten geçmişi güçlü bir adam. Öyle olunca yükselmekte olan Liberal Parti'nin oyları yeniden birinci parti durumuna getirdi. Muhafazakar Parti Başkanı kesin başbakan olacak diye düşünülüyordu. Şimdi orada tabii sıkıntı şu onun için, onun açısından. Bir kere adamın hiçbir mesleği yok. Hani bizdeki politikacılar gibi mesleği politikacılık. Dolayısıyla çok genç yaşlarda benim komşum da o, yani ofisi benim dükkanımın yakınındaydı. Hatta perdesini de ben yapmıştım. Belagatı çok kuvvetli olan ve sık sık Liberal Parti'nin ve Başbakan Trudeau'nun üzerinde tepinebilen, ki bunların çoğunda da haklılık payı da var, Poilievre şu anda sıkıntıda. Bir güvenlik soruşturmasından geçmesi gerekiyor. Ancak Ana Muhalefet Partisi Başkanı bunu reddediyor. Bütün partiler, bütün parti liderleri yaptılar. Hatta yeni seçilen başbakan da aynı şeyi yaptı. Ancak Ana Muhalefet Partisi Başkanı, ki başbakan olacak kişi, bu güvenlik soruşturmasını kabul etmiyor. Tabii bu da onun için ciddi bir sıkıntı. İkincisi, şimdi bu tarafta gerçekten yeni başbakanın çok güçlü olduğu nokta ekonomiyi çok iyi bilmesi. Hem Kanada'da hem de İngiltere'de Merkez Bankası Başkanlığı yaptı İngiltere'de. İngiliz olmayan ilk ve belki de tek Merkez Bankası Başkanı. iki bin sekiz krizinde de o zaman iktidarlı olan Muhafazakar Parti'nin Stephen Harper'ın Merkez Bankası'nın başına getirdiği kişi. Dolayısıyla muhafazakarlar bir önceki başbakanlarının seçtiği bir kişi hakkında olumsuz konuşmak zorunda kalacaklar. Bu da ne kadar inandırıcı olabilecek ondan da emin değilim. Yeni Demokrasi Partisi'nin başı türbanlı, Hint kökenli bir başkanı var. Ancak Yeni Demokrasi Partisi de aynı Konservatif Parti gibi çakılmakta. Hızla oy kaybediyorlar ikisi de. Ve bu ikisinin kaybettiği oylar hızla Liberal Parti'ye dönüyor. Benim kişisel görüşüme göre şu anda gerçekten olağanüstü bir dönem yaşanıyor. Daha da Ciddi bir dönem yaşanacak. Amerika ile Trump'la ilgili endişeler var. Ya Trump bunlardan vazgeçecek, çünkü Amerika'ya da bu işin çok ciddi maliyeti var. Ya da mücadeleye devam edecek. Mücadeleye devam ettiği takdirde gerçekten Kanada'nın da işi zor. Onun için Kanada bu işi hem en hafif atlatmak hem de Amerika'nın en canını acıtacak şekilde misillemede bulunacak yöntemler araştırıyor, yöntemler uygulayacağını söylüyor. Evet, seçimlere yavaş yavaş yaklaşacağız. Türkiye'de bizim hatırladığımız Z kuşağının belki de hiç görmediği televizyonda programlara çıkıp karşılıklı tartıştıkları, kendilerine sorulan sorulara cevap verebildikleri bir liderler tartışması da yapılacak basın karşısında. Seçimlere giderken yaşayacaklarımızı da sizlerle paylaşacağım. Bugün bu kadar efendim. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Özellikle gençler. Hoşçakalın.